Evet arkadaşlar, ilimize meditasyon ve yoga yapan farklı şehirlerden gelen e, insanlar var. Onlarla röportaj yapmak istiyoruz. Görüşlerini almak istiyoruz. Efendim, burada Hintli bir ablamız var.
Merhaba.
Efendim merhabalar. Tunceli'ye geldiniz. Tunceli'yi sizi çeken sebep neydi? Nereden duydunuz Tunceli'yi geldiniz efendim? Ve neden geldiniz Tunceli'ye? Yani amacınız neydi?
Tunceli, Tunceli'ye biz geçen on beş seneden geliyoruz. Neden? Çünkü benim eşimin kız kardeş, görümcem Tunceli'de.
Aa, çok güzel.
Ondan dolayı bu şehri de çok seviyoruz. İnsanları seviyoruz. Doğa mükemmel. Ee, ondan dolayı arkadaşları da davet etmek istediler. Biz istedik. Onlar da geldiler.
Onlar da geldi.
Onu bir yaşanmak istedik.
Nerede? Nerede yaşıyorsunuz?
Biz yani kamptayız. E, Görümcenin evin var, oradayız. Böyle akrabalar var.
Yo, normalde nerede yaşıyoruz? İstanbul.
O pardon, Malatya. <laughs> Eşim Malatyalı.
Malatya'da yaşıyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel. Sizden alabiliyor muyuz efendim?
Tabii.
Görüş.
Biz Adana'dan geldik meditasyon grubumuzla birlikte.
Evet.
Tunceli'nin insanlarını sevdim.
Evet.
Doğasını sevdim. Genel olarak gayet keyifliydi.
Evet. Sizi buraya çeken sebep?
Meditasyon. <laughs> Evet.
Meditasyon. Sizi efendim?
Ben Malatya'dan geliyorum.
Evet.
Ee, Adım Serpil. Burayı çok sevdik. İnsanları ve doğası çok güzel. Bizi buraya çeken şey de kader herhalde.
Arkadaş.
Bilmiyorum artık.
Ee, arkadaş tavsiyesi mi?
Hayır, yoga grubu.
Ha, yoga grubu. Bir grubun üyesi olmak. Peki efendim, sizlerden alalım efendim. Memleket nere efendim?
Antalya'dan geliyoruz.
Antalya'dan.
Evet.
Aa, süper.
Neden? Burası çeken bir şey değil. Antalya'da iten bir şey vardı. Aşırı sıcaktan dolayı <laughs> kaçacak bir yer aradım ve arkadaşlar davet ettiler.
Aşırı sıcaktan dolayı serinlemek için.
Ben de onlara dedim. Tamam dedim. Burası akşam üşüdüm bile yani.
Peki beğendiniz mi?
Yani unut, unutmuştum <laughs> üşümeyi.
Üşüdünüz bile. <laughs> Süper. Efendim sizden başka? Efendim Tunceli'ye neden geldik?
Evet.
Yani buraya sizi çeken sebep neydi?
Evet, biz Adana'dan geldik.
Adana'dan.
Tunceli'yi çok beğendik. Havası çok güzel, doğası çok güzel. Ee, insanlara iyi, çok iyi. Ee, enerjisi güzel.
Çok güzel.
Ee, biz beğendik.
Ve
Meditasyon grubu olarak burada toplandık.
çok güzel. Gezdiniz mi bir yerleri yoksa gezecek misiniz?
Ya işte geziyoruz, her yeri geziyoruz ya.
Gezeceğiz.
Nereye gideceksiniz? Bilginiz var mı?
Valla şu an e,
Düzgün Baba.
Hah, Düzgün Baba'ya.
evet,
Ondan sonra Ovacık.
Munzur Gözeleri falan.
Evet. Bir de Gözelere. Gözeler var.
Evet, Munzur Gözeleri.
Heh, onları gideceğiz.
Ha, oraya gideceksiniz.
Nasıl gideceğiz oraya?
Ovacık yolundan. Ben size yardımcı olurum.
Olur musun?
Memleketimizi beğendiniz mi? Tabii ki efendim.
Beğendim.
Beğendiniz.
Neden beğendim?
Evet.
Doğası güzel.
Doğası güzel.
Havası güzel.
Havası güzel.
İnsanları cana yakın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim efendim. Bunlar duymak güzel.
Ben İzmir'den geliyorum.
Siz İzmir'den geliyorsunuz. Çok harika.
yirmi bir saat otuz dakika yoldan geldim.
Maşallah. yirmi bir dakika.
yirmi bir saat.
yirmi bir saat otuz dakika.
Evet.
Süper. Yani memleketimizi beğendiniz.
Ben
Arkadaşlar Antalya'dan, Adana'dan, İzmir'den, İzmir gibi bir yerlerden gelmek, merhabalar efendim.
tabii ki.
Gelmek çok güzel efendim. Ee, e, katılımınız için teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bilgiler için ayrıca teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Nasıl izleyebiliriz sizi?
Aydın Polat YouTube kanalından ve Dersimolog TikTok kanalından izleyebilirsiniz efendim.
Onu